İçine tükürdüğümün kargası sabah 8'de geldi cama Fred Çakmaktaş'ın alarmı gibi gak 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 gak, benim bütün uykumun ağzına sıçtı ya. Şimdi Trendyol'dan sapan sipariş vereyim ama yarın sabah da gel seni o cama bok gibi bak bakayım nasıl yapıştırayım. Yiyorsa yarın da gel. Ben bileyim ona yapacağımı ya. Burası yerden uzun mesafe, hayvanlar uçarken yoruluyor diye ben kaseye su bırakıyordum te buraya camın önüne. Acık rakı damlatayım bakayım da ötmeye mecali kalayım onun. Damızlık eşek gibi yatırayım onu 2 metre. Bir arkadaş dikkat et, kargalar hissiyatlı ikinci hayvanlardır demiş. Ne yapıyoruz oğlum, rakı ikram ediyoruz işte. Bundan güzel keyif mi var? Tuttuğu solucanları bile bana getirmesi lazım bu şerefsizi. Ayrıca merak etme, sakallar uzayınca tanımaz. <laughs> Ayrıca sikeyim onun hissiyatını, kusura bakmayın da. Hissiyatlı hayvansa sabah 8'de insan uyandırmasın. Pezevenk askeriyede koğuş kaldırıyor sanki, bizi bir başımı ağrıttı bütün gün burada. Bir tanesi de sana bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir demiş. Lan ne anlatacak karga bana amına? Ekonomiden mi bahsedecek? Dolar 10 oluyor dikkat etme diyecek. Vazgeçin şu komplo teorilerinden. Dışarıda da böyle hayvanlar toplu şekilde uçuyor. Aa bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Lan ne anlatıyor? Göç ediyor işte hayvan. Seneye gelecek. Bir tanesi de sakın rakı koyma kuşlar oruç tutar demiş. Ne salak insanlar var ya. Ya koymuştum, dur gideyim alayım bari. Ayrıca bende muhabbet kuşu vardı. Ramazan'da bile çatı çutu yiyordu. Bizim kuş putperest herhalde amına koyayım. Suyu abdest alsın diye koyayım zaten. Sen canını sıkma. Burada 3 kanat mesafesi Sultanahmet ikindiye yetiştiririm ben onu, hiç merak etme. <laughs> Ya arkadaşlar bana bazen diyorsunuz dini şaka yapma diye de bu tarz hıyarlara, bu trajikomedileri başka türlü nasıl anlatayım ben ya?